Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Herkese ya yanlışlıkla parayı topladım ya. Neyse. Bak bu ne? Biliyor musunuz? Artık hilesi yok. Hileli var. Bak. Sahte bu sahte. Sahte bilmeyenler için söylüyorum. Sahte hileli demek arkadaşlar. Şimdi şu paralarımızı toplayalım.
Yeah, now it's on.
Ben bayağı oyuna girmiyorum. Ödevlerim fazla olduğu için.
Very lucky day to race.
Şimdi şunun genç pistinde yarışla oynayacağız.
In the house.
Sadece bir tek Kenan cevaplıyor. Diğerleri cevaplamıyor. Bayağı paralar var. Sabaha kadar bitmez. Başka para var mı? Var. Başka var mı? Başka var mı? Başka başka. Neyse. Biz şimdi Uzun G'nin pistinde yarış oynayacağız. Uzun G, her neredesin Uzun G? Buradasın. Uzun G. Ama boyalarını atmadık. Neyse artık. Bunları sonra boyalarını attım. O Myrtle'la konuşacaklar. Bir sadece tekrar yapacağız. Hoş geldin Myrtle. Burada olmana çok sevindim. Ben de burada olduğum için çok mutluyum dostum. Sadece bu pistte çok fazla kaynamayı umuyor. Umuyorum. Yok yok. Yarış yapacağız. Ha ama sen ben senin dünyadaki en iyi geri vites olduğunu duydum. Bilgilerimize göre bu pist senin için çok teknik olacak. Evet tabii. Haydi. Uzun G'nin pistini denedim. Çok güzelmiş. Şimdi ise Myrtle'la yarışacağız. Myrtle için inşa ya et demiyor. Uzun deve Myrtle yarışı. altmış beş elli beş kolay seviyeler. Hadi bakalım.
No one can match my skills.
Ben o şarkıyı çok seviyorum.
It is so good to be in Radiator Springs.
Bu. La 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 la. Üç, iki, bir, sıfır.
Smiles on me.
İyi çıktı.
I apologize to everyone.
Woman out of it.
I will deliver victory.
Aa, hata yaptık ama.
Now, we begin. Wait until you see me. Today is a very lucky day to race. I apologize to everyone. I will
Birkaç yarış yaptım. Uzun oldu.
I will deliver victory. Now, we begin. Wait until you see me win. You raced well, but I raced better.
Kon bıraktık. Bakalım ne konuşacaklar. Vay be, gerçek kış sürüşü tecrübesi diye buna diyelim. Gerçekten hoşuna gitti mi? Tamponun önünde aksın gitti. Çok zevkliydi. Dondurduğuma sevdim, sonra yine yarışalım dedi. Maymun kral boyu satılacak. Aa, şimdi sen şimşekle yarışalım mı? Bunun deve şimşek yarışı altmış beş altmış beş orta seviyede.
你好, I'm so excited to race.
Hepsi kırmızı. Açık kırmızı şimşek, ko- koyu kırmızı da uzun gel. Üç, iki, bir, sıfır.
Aha!
Birbirine benziyor.
Today is a very lucky day to race. I apologize to everyone. I will I will deliver victory. Now, begin. Wait until you see me. Today is a very lucky day to race. I apologize to everyone. I will I will deliver victory. Now, begin.
Ne oldu tablete? Bir şeyler oldu sanki.
Dragon is victorious.
Bunu boya satıldı. Başka Francesco var. Francesco ile yarışalım. Bu, buradan sonra son ama. Uzun olur videomuz.
Bring glory to my country.
Sol, solda bir şey olmadı. Francesco zaten dünyanın en hızlı arabası. Tabii siz bilmiyorsunuz. Bir, sıfır.
Wonderful.
Francesco en bizi geçebilir.
Wait until you see me win.
Today is a very lucky day to race. I apologize to everyone I will defeat.
Francesco arkada. Ama bize yetişmez. Çünkü onun gücü yok.
I will deliver victory. Now,
Biraz daha yapsam geçebilir Francesco.
wait until you see me win. Today is a very lucky day to race.
Gördünüz mü görmediniz mi bilmiyorum.
I apologize to everyone I will defeat. I will deliver victory.
Gördünüz mü görmediniz mi kaydedeceğim.
Today is a great day to be Lunga.
Para çıktı. Neyse, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi ise hoşça kalın. Bye.